Düğün salonları yeniden normale hazır.
Yarınki düğünümüze hazırız. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda tüm broşürlerimiz, mesafe aralıkları çizgilerimiz, el dezenfektanlarımız, maske takma zorunluluğu olduğunu ibare eden broşürlerimiz, masalarda dezenfektanlarımızla sandalyelerimizin arası 65 santim ve masalarımızın arası 1,5 metre olarak tüm önlemlerimizi aldık.
Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında Türkiye'de faaliyetleri durdurulan düğün salonları yarın itibariyle açılıyor. İçişleri Bakanlığı genelgesindeki yeni normalleşme kuralları kapsamında salonlarda hazırlıklar tamamlandı. Zeytinburnu Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri de ilçede bulunan düğün salonlarında alınması gereken önlemleri tebliğ etti. Yeni sezon başlamadan önce salonlarda dezenfekte işlemi yapıldı. Masa ve sandalye aralarındaki mesafeler kontrol edilerek broşürler yapıştırıldı.
Kapıda ateş ölçerle karşılıyoruz. Tabii ki sosyal mesafemizi koruyarak misafirlerimizi içeri davet ediyoruz. 38 derece ve üstü ateş ölçerde çıktığı zaman kendilerini en yakın sağlık kuruluşuna gitmelerini tavsiye ediyoruz.
En çok merak edilen sorulardan biri de düğünlerde dans edilecek mi sorusu.
Gelin ve damadımız haricinde misafirlerimiz dans edemeyecekler. Dinleti müziği olarak hizmet vereceğiz. Gelin ve damadımız tabii ki ilk danslarını yapacaklar.
İki düğün arasında ise bir saat ara olmak zorunda.
Dezenfektan olarak her törenden sonra mutlaka dezenfekte işlemlerini uyguluyoruz. Sarılma, tokalaşma ve bunun gibi işlemleri maalesef yapamayacaklar. Alışılagelmiş süreç maalesef devam edemeyecek. Ama bir sanduka veya bir kutu şeklinde gelen misafirlerimiz tebrik ve hediyelerini oraya bırakabilecekler.
Peki toplu fotoğraf çekimi nasıl olacak?
Toplu fotoğraf çekimi evet yasak. Gelin ve damadımız bireysel fotoğraf çekiminde maskelerini çıkarabiliyorlar. Haricinde maske zorunluluğu var.
Koronavirüs sürecinde düğün salonlarından çok kır düğünleri daha çok rağbet gösteriyor.
Takvimimiz dolmaya başladı. Özellikle misafirlerimiz açık hava olması dolayısıyla tercih sebebi oluyoruz. Tabii ki kapalı mekanlarda da arkada duyumlarımız var bu şekilde. Ertelenen düğünler yapılmaya başladı ve yeni sezon için biriken talep arza dönüşmeye başladı.
Hazırlıklarını tamamlayan işletmeler ise yarın ilk düğünlerini gerçekleştirecek. Öte yandan yurt dışı uçuş takvimi açıklandı. Buna göre Almanya, Avusturya, Arnavutluk, Azerbaycan, Belçika, Birleşik Arap Emirlikleri, Bosna Hersek, Danimarka, Gürcistan, Fransa, Irak, İngiltere, İran gibi ülkelere en yakın zamanda uçuş seferleri başlayacak.